Merhaba arkadaşlar.
Evet, tombalamız başlıyor. Çek bakalım Mahmut. Bakmadan elini uzat.
Hmm.
Sende var mı?
Evet, bakayım. Hmm, var.
Söyle harfi.
Büyük mü, küçük mü?
Tamam. Yusuf sen çek bir tane poşetten. Evet, bakmıyor. Bir tane al. Hı. Neymiş? Mahmut sen oku.
Ne?
Abişe göster okusun.
Ben okudum.
Bak.
Mahmut ne oku? Göster abişe Yusra.
Bakayım. An yazıyor, an. Bakayım.
Tamam.
Ay.
Tamam.
Bakalım.
Abiş de var onu. Ver Yusra, şuraya koy. Buraya koy. Burada var.
Ben kazanıyorum.
Evet. Yusra koy oraya.
Abiş kazandı.
Şuraya şuraya.
Ben kazandım. Ama senin hiç şeyin yok ki.
Tamam. Mahmut çek bakmadan bir tane daha.
Ben de.
Tamam, sen de çekeceksin.
Dur.
Birisini.
Bende var mı? İsra'da var.
Aferin Yusra al. Sen de, sende var.
Ne? İçinde bir şeyler daha çıktı. Bu sayılıyor mu?
Yusra şuraya koy onu.
Nerede benim büyüklüğüm?
Buna koy. Yusra'cığım bir tane daha çek. Bakmadan evet. Bir tane, tamam mı sadece? Ne çıktı? Mahmut'a göster. Sende var mı Mahmut?
Ee, var.
Tamam. Yusra ver Mahmut'a. Mahmut hepsini doldurduğun için kazandın. Mahmut'u alkışlayalım. Yusuf'u de. Şimdi Yusuf sen de bunları al yerine koy. Oraya koy. Tamam. Mahmut sen şampiyon oldun.
Ee,